Aslında vücudumuzun hikayesi tek bir şeyin hikayesi. Ayağa kalkışımızın. Bizi biz yapan, insan yapan o devrim niteliğindeki dönüşümün, yani iki ayak üzerinde yürümenin öyküsünü anlatacağım bugün size. Şimdi size bir soru. Sizinle yaşayan en yakın akrabamız, yani bir şempanze arasındaki en büyük, en bariz fark nedir? Aklınıza pek çok şey gelebilir ama cevap, inanın bana çok daha temel bir yerde yatıyor. İşte cevap D N A'mızda falan değil. Tam olarak anatomimizde. Her şeyi değiştiren o devrim, kemiklerimizin ve kaslarımızın o inanılmaz mühendisliğinde saklı. Bizi dört ayaktan alıp iki ayak üstüne diken o dahiyane tasarımda, işte tam orada. Peki bu devrim nereden başladı? En temelden. Yani iskeletimizden. Düşünün, bu dönüşüm o kadar köklüydü ki dik yürüyebilmek için iskeletimizin adeta baştan aşağı sıfırdan inşa edilmesi gerekti. Hadi o zaman ilk ve belki de en kritik değişimle başlayalım, omurgamız. Atalarımızda dümdüz olan bu yapı bizde, eh, bizde inanılmaz bir işlev kazandı. Bakın, omurgamızın kazandığı bu S şeklindeki kıvrım var ya, işte o tam bir mühendislik harikası. Yürürken ya da koşarken oluşan her darbeyi tıpkı bir araba amortisörü gibi emiyor ve beynimizi koruyor. Düşünsenize, eğer dümdüz bir omurgamız olsaydı attığımız her adımda beynimiz zangır zangır titrerdi. Yani milyonlarca yıl önce gerçekleşen bu değişim bugün sizin hayatınızı çok daha konforlu kılıyor. Omurgadan sonra sıra geldi ikinci kilit değişime, leğen kemiğimiz yani pelvisimiz. Dik duran bir gövdeyi taşıyabilmesi için onun da tamamen yeniden şekillenmesi gerekiyordu. Şimdi şöyle düşünün, dört ayak yerine iki bacak üzerinde dengede durmak için sağlam bir temele ihtiyacınız var değil mi? İşte leğen kemiğimizin evrildiği bu geniş, kase gibi şekil tam olarak bu işe yaradı. Hem iç organlarımıza bir yuva oldu hem de güçlü yürüme kaslarımız için adeta bir çapa görevi gördü. Ve geldik iskeletimizdeki üçüncü büyük değişime. Bizi her gün hiç şikayet etmeden taşıyan o mütevazı ama bir o kadar da inanılmaz yapıya, ayaklarımıza. İnsan ayağının altında o meşhur kavisli, kemerli bir yapı vardır, bilirsiniz. İşte o kemer tıpkı omurgamız gibi darbeleri emen bir yay görevi görüyor. Güçlü baş parmağımızsa o da her adımda bizi ileriye fırlatan son itişi sağlıyor. Bu ikisi olmasaydı inanın uzun mesafeler yürümek diye bir şey hayal bile edilemezdi. Tamam, iskeleti baştan yarattık. Peki bu yeterli mi? Tek başına bir anlamı var mı? Elbette yok. Şimdi de bu yeni iskeleti hareket ettirecek motorun, yani kas sisteminin nasıl tamamen yeniden programlandığına bakalım. Burada en çarpıcı hikayelerden biri kalça kaslarımıza ait. Bakın, şempanzelerde bu kaslar bacağı geriye itip güç üretmek için var. Tırmanmak, ileri atılmak için. Bizde ise görev tanımı yüzde yüz değişti. Kaslar kalçanın yan tarafına kaydır ve yürürken o sağa sola yalpalamamızı engelleyen dengeleyicilere dönüştü. Küçücük bir anatomik kayma gibi görünüyor ama akıcı, modern yürüyüşümüz için bu değişim her şey demek.
Ve işte tam bu noktada hikaye bambaşka bir boyuta geçiyor. Çünkü bacaklarımız yürüme işini tamamen devralınca o zamana kadar yürümeye yardım eden ellerimiz birdenbire serbest kaldı. Yepyeni, inanılmaz amaçlar için. Bu gelişme insanlık için adeta bir domino etkisi yarattı. Düşünün, ayağa kalktık, ellerimiz serbest kaldı. Serbest kalan ellerle alet yapmaya başladık. Alet kullanmak daha karmaşık düşünmeyi gerektirdi. Bu da beynimizin büyümesini ateşledi. İşte o meşhur el-zihin bağlantısı dediğimiz şey tam olarak böyle doğdu. Bütün bu yeniliklerin kalbinde ise tek bir yetenek yatıyor, hassas kavrama. Sadece biz insanlara özgü ayrı bir kas sayesinde baş parmağımızın ucunu işaret parmağımızın ucuna getirebiliyoruz. Size çok basit gelebilir ama bu hareket iğneye iplik geçirmekten tutun da bir kalemi tutup yazı yazmaya kadar, yani medeniyeti inşa etmemizi sağlayan her şeyin temelidir. Peki tamam. Bütün bu evrimsel hikaye bugün bizim için ne ifade ediyor? Şunu ifade ediyor. Vücudumuz milyonlarca yıl önce şekillenip öylece kalmış bir müze eseri değil. Tam tersine sürekli değişen, kendini yenileyen dinamik bir yapı. Bu dinamizmi en iyi açıklayan bilimsel bir ilke var, Wolff yasası. Çok basitçe şunu söylüyor. Kemikleriniz yaşam tarzınızla sürekli konuşur. Ona göre kendini şekillendirir. Şöyle hayal edin, vücudunuzun içinde yedi gün yirmi dört saat çalışan bir tadilat ekibi var. Bu ekip, eski ve yıpranmış kemik hücrelerini sürekli olarak yıkar, yerine yepyeni, daha güçlü olanları inşa eder. Peki bu ne anlama geliyor? Yaptığınız her hareket iskeletinizin mimarisini doğrudan etkiliyor. En net kanıtları mı? Uzayda, yani yerçekimsiz ortamda kemik kütlesi kaybeden astronotlar ve tam tersi ağırlık kaldırdıkça kemikleri çelik gibi olan halterciler. Yani kaslarımız ve kemiklerimiz arasında inanılmaz bir diyalog var. Birbirleriyle sürekli konuşuyorlar. Onları ne kadar kullanırsak o kadar güçleniyorlar. Yani aslında yaptığınız her şey kelimenin tam anlamıyla yarınki bedeninizi şekillendiriyor. Bu hayat boyu süren bir sohbet. Ama bu harika tasarımın, madalyonun bir de öbür yüzü var. Evrimde bedava yemek yoktur. Her kazanımın bir de bedeli, bir ödünü vardır. Mesela o dahice S kıvrımlı omurgamız var ya, işte o aynı zamanda kronik bel ağrılarımızın da baş sorumlusu. Bize inanılmaz bir hareket kabiliyeti veren omuz eklemimiz vücutta en kolay çıkan eklem. Ve tabii ki her adımda bütün ağırlığımızı çeken dizlerimiz sürekli bir yük altında bir yaralanmaya çok açık. Kısacası bunlar dik yürümenin ve ellerimizi özgürce kullanmanın ödediğimiz evrimsel faturaları. Ve bütün bunlar bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Elimizde milyonlarca yıllık evrimin hareket et diye tasarladığı bir vücut var. Peki bizi sürekli oturmaya, hareketsiz kalmaya iten modern bir dünyada bu devrimci tasarımın hakkını nasıl vereceğiz? İşte bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir soru.